Freestyler. Rock the microphone. Straight from the top of my dome.
Değerli arkadaşlar, doğruda açılar konusuna geçmeden önce geometrinin bu tanımsız, anlamsız, neydi belirsiz terimlerini öğrenmekle işe başlayacağız. Nedir bunlar? Nokta, doğru, düzlem vesaire. Var mı böyle bir şey? Tanımlanmış mı? Hayır, bakın ne diyor? Geometrinin temel kavramları olan nokta, doğru, düzlem tanımsız kavramlardır diyor. Yani kandırıyorlar bizi aslında. Yok yani nokta, doğru, düzlem diye bir şey. Biz öğretmenler de bilime toz kondurmamak için sesimizi çıkarmıyoruz. Halbuki biz de biliyoruz ki böyle terimler, böyle şeyler yok. Mesela var mı noktayı gösterebilecek biri? Nokta şudur diyebiliyor musunuz? Hayır, diyemiyorsunuz. Şimdi adamlar bakın noktayı nasıl tarif etmiş. Kalemin bir dokunuşta kağıtta bıraktığı iz diyebilirmişiz biz noktaya. Şimdi kardeşim ben 0,5 kalemle bıraktığım izle 0,9 veya keçeli kalemle bıraktığım iz aynı mı? Şimdi bu mu nokta, bu mu nokta? Al işte, tarif edemiyorsun ki. Bıraktığı izmiş. Neymiş? Noktalar büyük harflerle gösterilmiş. Madem nokta böyle küçük bir şey, neden büyük harfle gösteriyorsun? Küçük harfle göster. Ben bunu da anlamış değilim açıkçası. Bu da diğer tanımsız terim olan doğru. Neymiş? İki uçtan sınırsız noktalar kümesiymiş. Ya arkadaşlar, eğer iki uçtan sınırsız noktalar olsaydı bu Guinness Rekorlar kitabına girmez miydi? İşte bu okları göstererek de bunların sonsuza gittiğini iddia ediyorlar. Onu tabi biz nereye gittiğini bilemiyoruz. Düzlem dedikleri şey de her yönden sonsuza giden noktalar kümesiymiş. Ha, bu da doğru parçası arkadaşlar. Bir A noktası var, B noktası var. Bunları birleştirdiğimiz zaman bu aradaki noktalarla ne oluşuyormuş? Doğru parçası oluşuyormuş. Ha, bunu şöyle gösterecekmişiz bakın. A, B köşeli parantez bu doğru parçasını ifade ediyor. Bunun bir de uzunluğu var. Belli bir uzunluğu var malum. Ha, buradaki uzunluğu da biz nasıl ifade ediyoruz? AB doğru parçasının uzunluğu mutlak değer içinde AB şeklinde ifade ediyoruz. Buradaki uzunluğun ölçüsü oluyor. Bu da ışın arkadaşlar. Işın olmasaydı halimiz nice olurdu ben hiç bilmiyorum. Bir eli yüzü düzgün ismi olan bir ışın var zaten. Bunun da belli bir başlangıç noktası var. Diğer ucu sonsuza gidiyor. Yani burada bir tane B noktası alırsak bunu nasıl gösteririz o zaman? A ve B noktalarını kullanarak A dahil B ucu sonsuza gittiği için demek ki bu şekilde gösterecekmişiz. A, B ışını bu arkadaşlar. Geldik açıya. Açı ne peki arkadaşlar? Bakın açı belli bir A noktasından iki tane ışın çizdiğimiz zaman bu ışınlardan bir tanesi Samsun'a doğru gidiyorsa diğeri de Konya'ya doğru gidiyorsa ortaya çıkan şekil bir açıdır arkadaşlar.
Fakat açıyı şununla karıştırmamak lazım. Yani açı burada nerede? Buradaki noktalar mı? Yoksa diğer taraftaki noktalar mı? Yoksa buradaki ışınların üzerindeki noktalar mı açıyı oluşturuyor? Bakın bu önemli. Açı dediğimiz şey burada arkadaşlar AC ışınıyla AB ışınının birleşimidir. Yani bu ışınlar üzerindeki noktalar bize açıyı verir. Ne açısı? Bakın CAB açısı diye adlandırabileceğimiz gibi BAC açısı da diyebilirim buna veya sadece A açısı da diyebilirim. Peki buradaki noktalar ne olacak? Bakın iç taraftaki noktalar açının iç bölgesini oluşturur. Dış taraftaki noktalar da açının dış bölgesini oluşturur diyoruz. Yani bu kadar şeyi tarif ettikten sonra bunun da bir hikmeti vardır deyip bunları kabul etmekten başka çaremiz kalmadı arkadaşlar. Ha, sıkıldınız mı? Bu arada onu sorayım. Vallahi ben hayatımdan gayet memnunum. Ben şimdi tahtada ders anlatıyor olsaydım en az iki kişi kafayı sıraya uzatmıştı. Ondan sonra arka tarafta cep telefonuyla oynayan mı dersin, iddia kuponu mu dolduran dersin. Zaten öğrenciler sanki aralarında anlaşmış gibi sırayla esnemeye başlarlar. Böyle bir ortamda da insanın ders anlatma isteği de kaçıyor arkadaşlar. Geriye kalan 3-5 kişi de zaten seni dinliyorsa onlar da genelde zaten kafası basmayan öğrenciler olur. İkide bir hocam ben bunu anlamadım bir daha anlatın der. Burada öyle bir durum da söz konusu değil. Anlamadıysan pause tuşuna bas, geri al arkadaşım ya. İstersen 1000 defa dinle. Şimdi arkadaşlar açının kolları arasında bir açıklık var. Bu açıklığı ölçmek için de açı ölçü birimleri ortaya çıkmış. Buradaki açının ölçüsü alfa olarak gösteriliyor. Peki alfa dediğimiz şey ne? Bunlar genelde derece, radyan ve grad olarak adlandırılıyor. Yani adamın biri demiş ki ben çemberi 360'a bölerim. Bu 360'ta birini gören merkez açıya 1 derecelik açı derim demiş. Başka biri de 400'e bölmüş. Mesela bizim Recep tutsa dese ki ben çemberi 500'e bölmek istiyorum. Çemberin 500'de birini gören merkez açıya da 1 Recep'lik açı demek istiyorum dese kimse buna karışamaz arkadaşlar. Yalnız bunu kimse kabul etmez. Ancak arama motorlarına veya gazetelere ilan vermesi gerekir. Bunu böyle kabul etmeleri için belki 500 yıl sonra kabul ederler, onu bilemeyiz. Yalnız şunu bilmemiz şart. Açı ölçü birimleri arasında 360 derece eşittir 400 grad. O da eşittir 2 pi radyan. Bunu da radyan olarak adlandırıyoruz. Bu açılar arasındaki bu eşitliği bilmemiz lazım. Bir derece, burada derecenin alt birimleri 60 dakikaya eşit. Dakikayı üzerinde tek çizgiyle gösteriyoruz.
1 dakika 60 saniyeye eşit. Bu da saniye. Açı ölçü birimleri bu şekilde ifade edilmiş oluyor. Örneğimizde iki tane açı vermiş ve bunların toplamı ve farkı soruluyor. Şimdi önce saniyeleri topluyoruz. 17, 12 daha 29 saniye yapar. Buraya yazıyoruz. Şimdi 35 dakika, 30 dakikada 65 dakika yapar. 60 dakika 1 derece olduğundan dolayı o 1 dereceyi buraya atıyoruz. Dolayısıyla burada ne kalıyor? 5 dakika kalıyor arkadaşlar. Daha sonra bu 60 dakikayı biz 1 derece olarak buraya attığımızdan dolayı buradaki açıların toplamı da 26 derece yapıyor. Yani iki açının toplamı 26 derece 5 dakika ve 29 saniye olarak elde edilmiş oluyor. Şimdi de bu iki açının farkını alalım. Yine saniyeden başlıyoruz. Şimdi 12 saniyeden 17 saniye çıkmaz. O halde buradan 1 dakikayı buraya transfer ediyorum. 1 dakika 60 saniye olduğu için buraya 60 saniye eklemek demektir. Burada ne kalır o zaman? 35 değil de 34 dakika kalır. Toplam 60 artı 12 72'den 17'yi çıkarırsam burada 55 saniye kalır. 34'ten 30 çıkarırsam 4 dakika. Burada zaten herhangi bir değişiklik yok. 15'ten 10 çıktı. 5 derece olarak elde edilmiş olur. Saat 1.30'da akrep ile yelkovan arasındaki küçük açının ölçüsü, şuradaki açının ölçüsü soruluyor arkadaşlar. Bu tip soruları çözerken de şuna dikkat etmemiz lazım. Yelkovan tam tur attığı zaman akrep 1 saat ilerliyor. Yani toplam 12 saat olduğundan dolayı akrep yelkovanın 12'de 1'i kadar hareket ediyor. Bu ne anlama gelir? Yelkovan 360 derece çizerken akrep 1 saatte 360 bölü 12'den 30 derece kadar hareket eder. 30 dakikada, yani yarım saatte bu 1 saatte. 1 saatte akrebin hareket ettiği açı 30 derece. O zaman 30 dakikada kaç derece gidecektir? 15 derece yol kat edecektir. Zaten 1.30 dediği için 1 saatte 30 derece kat etti. 30 dakikada da 15 derece kat ettiği için toplam 45 derecelik yol kat etmiş oldu. Demek ki saat 1.30'da akreple yelkovan arasındaki küçük açının ölçüsü 45 derecedir. Açıları biz ölçülerine göre sınıflandırıyoruz. Eğer açının ölçüsü 0 ile 90 derece arasındaysa buna biz dar açı diyoruz. Ölçüsü 90 derece olan açıya dik açı deniyor. Yani dikliğin sembolü bakın bu şekilde. Yani alfa 90 derecelik açı oluyor.
Eğer açımız 90 ile 180 derece arasındaysa bu açı da geniş açı olarak adlandırılıyor. Ve ölçüsü 180 derece olan açıya da biz ne diyoruz? Doğru açı diyoruz. Yani buradaki açı demek ki kaç derece olacakmış? 180 derece olacakmış. Bir BAC açısını iki eşit parçaya bölen ışına, yani buradaki AD ışınına biz açıortay diyoruz arkadaşlar. Adından da anlaşıldığı üzere. Ve açıortayda şu çok önemli bir özellik. Bunu ileride çok sık kullanacağız. Açıortay üzerindeki herhangi bir noktadan, bu nokta D noktası olsun, kollara çizdiğim yükseklikler birbirine eşit olmak zorunda. Bu özelliği hiçbir zaman unutmuyoruz. Açıortay üzerindeki bir noktadan kollara çizilen yükseklikler birbirine eşit olduğu gibi aynı zamanda AC doğru parçasıyla AB doğru parçasının uzunluğu da birbirine eşittir. Yani CD eşittir DB olduğu gibi aynı zamanda AC uzunluğu da AB uzunluğuna eşit olmak zorundadır. Eğer iki açının ölçüleri toplamı, yani burada DAB açısıyla DAC açısının ölçüleri A ve B olmak üzere A artı B toplamı 90 derece ise o zaman biz bu açılara tümler açılar diyoruz. Burada aynı zamanda AD ışını ortak ışın olduğundan açılarımız komşu tümler açı olarak adlandırılıyor. Eğer iki açının ölçüleri toplamı 180 derece ise o zaman biz bu açılara da bütünler açılar diyoruz. AD ortak ışın olduğu için buradaki açılar aynı zamanda komşu bütünler açı olarak adlandırılmış olur. Ters açılar kesişen iki doğrunun oluşturduğu açılardan komşu olmayanlara ters açı deniyor arkadaşlar. Bakın burada D1 ve D2 doğruları kesişen iki tane doğru. Burada oluşan açılardan bakın. T ile Y, Z ile X'e biz ters açılar diyoruz. Ve ters açıların ölçüleri daima birbirine eşit oluyor. Yani T eşittir Y, aynı zamanda X eşittir Z'dir diyoruz. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılara bakalım. Burada A, B, C, D, X, Y, Z, T diye adlandırırsak açıların ölçülerini, aynı yöne bakan açılara biz yöndeş açılar diyoruz. Yani A ve X derecelik açılar yöndeş açı ve yöndeş açılar birbirine eşit oluyor. Yani A eşittir X. Başka aynı yöne bakan açılar neler var? Onları tespit edelim. T ile D aynı yöne bakıyor. T eşittir D diyebiliyoruz.
Z ile C aynı yöne bakıyor. Z ve C yöndeş açılar ve Y ile B aynı şekilde yöndeş açılar ve ölçüleri birbirine eşit oluyor. İç ters açılar bizim için çok önemli. Birçok yerde iç ters açıları kullanıyoruz. Bakın burada değişik durumlarda Z harfleri görüyorsunuz. Yani Z harfinden aklımıza gelsin iç ters açılar. Hatta Zeki'nin Z'sinden diyebiliriz. Bu arada ben sizi Zeki Hocam'la tanıştırayım. Zeki Hocam dershanemizin biyoloji öğretmenidir. Öğrencileri ve biz kendisini çok seviyoruz. Fakat tek kusuru başının kel olması. Kendisini saç montajı yaptık. Bunu sizlerle paylaşayım. Saçın Zeki Hocama nasıl yakıştığını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buraya nereden geldik? Zeki'nin Z'sinden. Yani buradaki açıya ben alfa dersem buradaki açıda ne olacak? Alfa olacak. Çünkü iç ters açılar birbirine eşit. Burası buraya eşit. Bunlar iç ters açılar. Beta dersem burası beta. İşte aynı zamanda buradaki açı buradaki açıya eşit. Buna K açısı diyelim. Burası da K açısı. M açısı dersem burası da M açısı. İç ters açıları bu şekilde görmüş olduk. Dış ters açıları çok fazla kullanmasak da ne olduğunu sadece bilmemiz yeterli. Bakın biri bu tarafa bakıyor, diğeri tam zıt yönde ise bu açılara biz dış ters açılar diyoruz. Yani X açısıyla C açısı dış ters açılar. Bunlar da birbirine eşit. Aynı şekilde Y açısıyla D açısı iç ters açılar, Y ve D açıları da birbirine eşittir diyoruz. Şimdi de karşı durumlu açılara göz atalım. Buradaki T ve A açıları, Z ve B açıları, yani birbirine bakıyor bu açılar dikkat ederseniz. Bu açılara biz karşı durumlu açılar diyoruz. Bu açıların özelliği ölçülerinin toplamının 180 derece olması. Bunu da unutmayalım. B artı Z 180 derece olduğu gibi A artı T de yine 180 derecedir. Birden fazla kesenli durumlarda ne yapmamız gerektiğini görelim. Paralel doğrular var. Buradaki açıya A, buradaki açıya da B diyorum. Paralel doğrular arasında birden fazla kesen olduğu durumda kesim noktasından yeni paraleller çizerek sonuca ulaşmamız mümkün. Yani şu köşeden paralel doğrulara bir paralel daha çiziyorum. İç ters açılardan bakın burada ne var? Z'den A açısı oldu. Buradaki açının ölçüsü yine iç ters açılardan ters Z'den, burası da B açısı olduğundan, yani ölçüsü B olduğundan aradaki açının ne olduğunu görüyoruz? A artı B olduğunu görüyoruz.
Bu özellik yardımıyla şöyle bir sonuç da ortaya çıkıyor. Bakın açılar bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ olacak şekilde düzenlediğimiz zaman sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıların toplamına eşittir. Biz buna aynı zamanda zikzak kuralı diyoruz. Yine başka bir özellik, paralel doğrular var. Şuradaki açıların ölçüleri toplamının ne olduğunu hesaplamak istiyoruz. Yine buradaki köşeden paralel olan doğrulara bir paralel çizersem karşı durumlu açılardan şu açıyla buradaki açının toplamı ne olacaktır? Paralellikten dolayı 180 derece olacaktır. Buradaki açıyla buradaki açının toplamı da yine 180 derece karşı durumlu açılar olduğundan A artı B artı C'nin ne olduğunu görüyoruz. İki tane 180 yani 360 derece olduğunu görüyoruz. Kolları paralel ve kolları dik açıları da görerek birkaç sorunun çözümüne bakıp konuyu bitireceğiz. Eğer açıları oluşturan ışınlar aynı yönde ve paralelse bu iki açının ölçüsü birbirine eşittir. Neden? Uzattığımız zaman paralellikten dolayı yöndeş açılardan burası alfa ise burası da alfa. Yine yöndeş açılardan ne olması lazım? Alfa olması lazım. Demek ki kolları aynı yönde ve paralel olan açılar birbirine eşit. Eğer açıları oluşturan ışınlar zıt yönlü ve paralelse bu iki açının ölçüsü de birbirine eşittir. Neden? Paralellikten dolayı yine buraya alfa dediğimiz zaman yöndeş açılardan alfa, yine paralellikten iç ters açılardan burası da ne oluyor? Alfa oluyor. Hatta burada bir paralel kenar vardır. Paralel kenarda karşılıklı açıların eşit olduğunu biz buradan ispatlayabiliyoruz. Açıları oluşturan ışınlardan biri aynı, diğeri zıt yönlü ve paralelse bu iki açı hakkında ne söyleyebiliriz? Bunu görelim. Bakın uzattığımızda paralellikten dolayı yöndeş açılardan burası beta oluyor. Peki alfa ile beta yine paralellikten nasıl açılardır? Karşı durumlu açılardır. O halde karşı durumlu açıların ölçüleri toplamının 180 derece olması gerekir. Bu durumda demek ki alfa artı beta 180 derecedir. Şimdi de kenarları birbirine dik olan açılara bakalım. Kenarları birbirine dik karşılıklı iki açının ölçüleri hakkında ne söyleyebiliriz? Dik olduğundan dolayı bunların toplamı 90 derece. Burada da alfa artı beta'nın 180 derece olması gerektiğini söylüyoruz. Hatta şunu da ifade edelim. Herhangi bir dörtgenin iç açıları toplamı daima 360 derece olması gerekir. Zaten iki açı 90 olduğu için toplamları 180. Toplamın 360 derece olması için alfa artı beta'nın 180 derece olması gerektiğini söyleyebiliriz. Kenarları birbirine dik şekildeki açıların ölçüleri de birbirine eşittir. Yani burası alfa ise buradaki açının da alfa olduğunu görelim.
Buradaki açıya beta diyorum. Ters açılardan burası 90 derece ve alfa artı beta kaç derecedir? 90 derecedir. Ters açılardan burası beta. Yine ters açılardan 90 derece. Peki beta ile neyin toplamı 90'dır? Beta ile alfanın toplamı 90 olduğu için bu açının ne olması gerekiyor? Alfa olması gerekiyor. Demek ki bu açılar birbirine eşittir. Örneğimizde AB, FL ve DE birbirine paralel olarak verilmiş. Paralellikten dolayı bakın 145 derecelik açıyla FDE açısı nasıl açılardı? Karşı durumlu açılardı. Dolayısıyla bu açıların toplamının ne olması gerekir? 180 derece olması gerekir. Ve biz buradan FDE açısının 35 derece, DF'nin açıortay olması sebebiyle burası da 35 derece, yani CDE açısının toplam 70 derece olduğunu görürüz. Yine özellik gereğince BAC ile CDE açılarının toplamının 130 derece olması için BAC açısının kaç derece olması gerekir? 60 derece olması gerekir. Bunu da 2'ye bölersem açılar 30'ar derecedir. Burada da bakın ne görüyoruz? İç ters açıları görüyoruz. Ters Z'den. Dolayısıyla 30 derece ise alfanın da ne olması gerekiyor? 30 derece olması gerekiyor. Bütünler iki açıdan, bakın bütünler deyince ne olacak? Ölçüleri toplamı 180 derece olacak. Birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün iki katından 15 derece eksik. Yani bu iki açıya x ve y dersem x diğeri 2y'den 15 derece eksikmiş. X artı y 180 olması sebebiyle 2y eksi 15 x artı y toplamı 180 derece olması gerekir. Buradan 3y eşittir 195 ve y açısı 65 derece olarak bulunur. Y 65 derece ise x ne olacaktır bu durumda? Toplamları 180 derece olması gerektiğinden 115 derece olacaktır. Fakat bize küçük açı sorulduğu için cevap 65 derecedir. Birden fazla kesenli durumlarda ne yapmamız gerektiğini artık biliyoruz. Köşelerden verilen paralel doğrulara paralel çizersek E köşesinden ve F köşesinden birer paralel çiziyorum. Dolayısıyla bakın 115 derecelik açıyla EAK açısı karşı durumlu açılardır. Dolayısıyla ölçüleri toplamının 180 olması için buraya 65 derece kalır. EAF açısı toplam 85 derece olduğundan burası 20 derecedir. Yine paralellikten dolayı iç ters açılardan bakın Z'yi görüyoruz. Burası 20 derece olacaktır. Yine iç ters açılardan burası 90 derece ise burasının da 90 derece olması için X açısı toplam 110 derece olarak bulunmuş olur. Tümler iki açının ölçüleri toplamı 90 derecedir. Ölçüler oranı 7 bölü 11 ise ben açılardan birine 7A dersem ötekinin 11A olması gerekir. 7A artı 11A yani 18A'nın 90 derece olması için A'nın 5 olduğunu görüyorum. Bu iki açının farkı da 11A eksi 7A 4A olduğundan dolayı A yerine 5 yazdığımda fark ne olacaktır? 20 derece olacaktır. Bu soruda da alfa açısının ne olduğunu görelim. A, B, C, D'ye paralel olarak verilmiş. 50 derecelik açı ALM açısına eşittir. Neden? Ters açılardan. İki doğrunun arasındaki açılardan karşılıklı olanlarına ters açı demiştik. Burası 50 derece. Yine ters açılardan 55 derece olacaktır MNC açısı. Özellik gereğince alfa nedir? 50 artı 55 yani 105 derece olarak elde edilmiş olur.